Önceki videoyu üç tane dediğim yorumlardan yapmışsınız. O yüzden artık sesli videolara devam edeceğim. Yaşasın. Benim için çok güzel bir şey bu. Ee, öncelikle yorumlarınız için teşekkür ederim. Bir de sesim az. Sesini aç. Selam. Ee, ben Oğuz. Yine Bedwars. Ama az önce bir şey gördüm. Takım arkadaşlarımdan birisi hile. Çok belli, bayağı yukarıya zıplıyor. Bilmiyorum, bir bakayım. Yani artık hileyse yapacak bir şey yok. Rapor edeceğiz. Ama ona rağmen hala oynarsa da artık yapacak bir şey yok dediğim gibi. Ya hile niye kullanıyorsunuz ki yani? Karşı, karşınızdakini gıcık etmekten başka bir şey yok bunun başına. Neyse şimdi hmm, maviler bitmemiş. Bir mavilere gidelim. Bu haritada yünle kaplanan çok kişi oluyor. Bunlar yünle kaplanmamış. Kötü kaplamış ama yine de. Hayır, of. Bilerek mi attı onu acaba? Bilerek, bilerek attıysa çok mantıklı bir atıştı. Benim aşağıya düşmemi sağladı. Direkt altındaki blok kırmadı. Onu yapsaydık kaçma ihtimalim vardı. Ama o da riskli bir atış. O yedi tane şey var ama altın boşver. Ona demir kılıç almayacağım yani. Birazcık demir kılıç almayacağım yani. Biraz biriktirdikten sonra zırh alacağım. Of, of, çok güzel şey yaptım. Altıma blok koydum. Yeşiller var. Görüşürüz. İkinize de görüşürüz. İyi günler. Öncelikle. Oo, on bir tane altın ne demek? Sen neden? Bak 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 bak. Nasıl zıplıyor görüyor musun? Laktan diyeceğim de laktan da olamaz bu. Adam bir de noob yani, öyle bir oynayış yok. Bilmiyorum, adam hoplaya zıplaya gidiyor. Bayağı da hopluyor. Yani hile olma ihtimali var. O da bak şuna bak. Laktan diyeceğim de nasıl lak bu yani?
Galiba hile. Rapor ettiğim. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Rapor etmeyeyim. Daha sonra insanların sinirlerini bozacak. Benim oyunum sesi mi açık kalmış? Evet. Neyse boşver, bu sefer de sesli oynayalım. Bak, blok almazsam böyle olur. Al şunları. Al. Al da çık. Zaten biraz daha rapor edeceğim, son oyunlarını oynayacaksın büyük ihtimalle. Oğlum bunlar yeşillere dalıyor. Bunlar yeşillere giderken ben de onların bedeni kırayım diyeceğim de. Ya ben bu hileyle oynamak istemiyorum. Aynı zamanda bu notla da oynamak istiyor, istemiyorum. Tamam ki. Ya dokunma da, dokunma da bir tanesini kırayım bari. Ben öyle, hayır. Git sen, git sen. İkinizi de öldürürüm. Ya bizimkiye bir şeyler yap. Şunları at. At şunları. Bunlar da bayağı varmış ha. Demir kılıç çok işe yarıyor ha. Dur bir dükkandan uzaklaştırayım da öyle öldüreyim. <sighs> Spam kill yapıyoruz şu anda. Oo, oo, oo. Ya. <laughs> Bu arada bayağı eşya çalıp gittim ha. Karlı çıktım bundan. Peşimden gelmiyorlardır umarım. Yok, gelmiyorlarmış. İyi iyi. Bayağı eşya kopardım buradan. Mavileri hallettikten sonra bir de şeyleri halledelim. Yeşilleri hemen. Zaten başka kimi halledeceğiz? Sarıları mı? Sarılar zaten gitti yani. Biraz mantıksız bir cümle kurdum. O. Üç tane ne? Ben şu envanterime birkaç şey boşaltacağım. Sadece bombalarla gideceğim. Daha sonra onları onların bedeni kırır, kırarsam eğer daha sonra base'e tekrardan dönüp T N T ile de yeşilleri kıracağım. Tabi bizimki de onları gitmiyorsa ben kıracağım. Oo, selam. Selam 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 selam. Oo, blue'lar kırılmış. Hemen hemen yeşillere. Geldiğim anda kırıldı adamlar.
Aa, burası değilmiş işler. Aa, hemen yanımızda. Blue'lar da bitti. Adamlar kalmadı. Şimdi bayağı bir bomba alarsam belki şey yapma ihtimalim var. Ya nasıl açılmadım diyecektim tam da. Vur bir tane daha vur, tamam gitti. Ha, son bir tane. O da A F K zaten. Seni hop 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 hop. Tamam. Oo, on kill. Biraz fazla abartmışım ikisi finalde. Ama bir de evet. Bence güzel oyundu yani. İstatistiklere bakılırsa. Ee, ikinci part. Evet. Şuradan yok ya, ne yapacağım yani. Rush mı yapacağım da buradan şey yapıyorum. Adam, adam bir pikselinden <laughs> algılıyor. Hayır, yine kaplama. Oh şükür. Yine kaplamak yerine hiçbir şeyle kaplamasanız daha iyi ya. Zaten yine hiçbir avantajı olmuyor eğer çok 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 aşırı çok iyi oynamazsanız. Biraz fazla uzattım. Galiba çok. Şöyle hemen veri kaplayalım. Oo. Blue'lar ne? Blue'ların bedi ne ara bitti? Şu sıralarda lag oluyor. Koyduğum blok tekrar eline geliyor. Bu biraz değişik. Aslında lagın olması çok da şaşırılacak bir durum değil. Genellikle lag oluyor. <clears throat> Neyse. Um, sarıları bir halletsek mi acaba? Şimdi gidip. Çünkü bir kişi vardı galiba zaten. Biraz target gibi olacak ama boşver. Bizimki de gitmemiş. Hayır. <laughs> Koşma düğmesine bastığından çok eminim ya. Oo, tek kişi değil galiba. İki kişiler. Neyse. Hemen bir deneme yapacağım. Bir tane daha. Bir tane. Bir tane işte. Biraz fazla verdin ama. Neyse boşver. Şimdi şu bloklarla bir deneyim. Sarılara. Belki bir kişilerdir. Yanlış görmüşümdür. Adam rapor etmeyi unuttum ya. Neyse galiba birisi rapor etti. Çünkü bu oyunda yok öyle birisi şu an. Oo. Bizimki geliyorum yardıma. Bizimki, bizimki, bizimki. Yardıma geldim, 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 geldim. Sen bana yardıma gel. <laughs> Hayır. Ya insan bir yardım eder ya. Kaçıyor bu da hemen.
Adama o kadar yardım ettik, adam bize yardım etmiyor. Oo, nasıl yol yapıyorsun sen? Kaç blok öteden blok koyuyor. Neyse. Bazı insanlar öyle işte. Öyle bir yetenekleri var. Yetenek mi desem yine mi desem anlamıyorum ama. Ama öyle çok da iyi gibi görünmüyor. Um, greenler kaldı. Greenler de hemen orada. Bedleri çok mu kötü kaplanmış? Yok, gayet iyi kaplanmış. Adam endstone'la gidiyor. Demir kılıcı var, demir kılıcı var. Ritme soktuktan sonra işin kolay. Hayır. Hayır. Hayır ya. Size vermeyeceğim, size vermeyeceğim. Size vermeyeceğim bunları. Ha, tamam. Oh. Altınları onlara vermedim. En azından. En azından onlara altınlarımı vermedim. Cidden oyunun sesini açık unutmuşum ben. Genellikle açık oynamam ama vurma sesleri falan onlar kötü oluyor. Hayır. Niye bir tane koyuyor? Yok ya. Zaten maç birazdan bitecek. Geliştirmemin çok bir anlamı yok. Oo, adamsın. Hmm. Dur bir dakika. Ha, burada. Bak biraz geç açılıyor. Bu iyi değil. Ya. Neden chest'e atarsın ki? Neyse. Şunu şöyle yapalım. Ya biraz sıkıcı oldu. Çok konuşmadım. Ben, ben de haber, ben de haberdarım. Aha, bize geldiler. Neyse biz de onlara geldik. Oo, onlar kırılmış, benim bir anlamı, anlamı yok. Hoş. Sen bir git. Olmadı. Neyse. Oo, kapanıyor. Ha, bitti. Bittiği için son, yani zaten birazdan maçlar bitecek. Uzun oldu ilk maç. Ben şimdi hemen yok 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 buna girmeyecektim. Sky varsa bir gireyim.
Biraz oynayayım, daha sonra kapatırım zaten. Hiç biraz sıkıcı bir video oldu gibi. Kendi video, kendi videosunu kötüleyen adamı ilk defa görüyorsunuzdur. Yani ben bile sıkıldım. Ama izlerseniz çok mutlu olurum. <laughs> Yani bir şey diyemiyorum sonuçta yani. O tamam. Şunu koy, şunu al. Al da. Abi, abi. Hayır ya, raşçılara <laughs> denk geldik. Neyse son bir tane daha atayım. Bu sefer raşçı yoktu umarım. Oğuzmc o adam ne kadar hızlı geldi ya. Bir de ping diye bir şey var. O, yani ping farkı da çok fazla ya. Ben mesela hızlı yol yaparken o, hiçbir hata yapmama rağmen oyun beni atıyor. Çok saçma bir şekilde. Onu da anlamıyorum yani neden atıyor. Neden benim pingim bu kadar düşük anlamıyorum gerçi yani öyle. Pingimi düşürecek bir şey de yok. Oo iyi iyi. Sen şey misin? Ha, sadece ortaymış. Bir tane özel orta var. Ondan sandım. Sıkı varsa özel bir tane. Hiç uzatmaya gerek yok, burada öldüm. O yüzden yeni tura geçtim yani, bu kadar. Neyse son bir tane daha attıktan sonra geçeriz artık. Bitiririz. Yavaştan videoyu kapatırım. Aa, ne kadar zor bir parkur. Parkur konusunda kötü olmama rağmen bu zor parkuru bile bitirdim. <laughs> Ne kadar zor, baksana şuna. Dünyanın en zor parkuru. Tamam, şimdi hop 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 hop. Rushçıya rast gelmek istemiyorum. Rushçı olmasın. Lütfen rushçı olmasın. Videonun hiçbir keyfi kalmıyor. Gram keyfi kalmıyor, kalmıyor videonun. Bunda ne var? Keskinlik. Keskinlik iki. Tabii ki de yani. Şunu şunu değiştir. Şunu al, şunu al. Başka yok mu şey? Ya benim zırhım çok az. Başka sandık yok mu? Yok. Mükemmel. Şu ileride bir tane var, onu, onu almamışlar. Oo. Raşçı var orada. Raşçı var, raşçı var. Sağ ol.
<laughs> Ya bu özel ortayı da böyle kullanmazsın ama ya. Yani Spider-Man gibi uçtum. Bir zaman uçtum ha. <laughs> Neyse, video izlediğiniz için teşekkür ederim dediğim gibi. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.